Ben bu videoya başlayamıyorum ya, yok olmuyor. Evet, bugün kısa bir vlog çekeceğim. Günün hepsini çekmeyeceğim yani. Yani çekemem de zaten, biz yeni bir eve taşınıyoruz. Bu yüzden ona bakmaya gideceğiz bugün. O yüzden size tam bir vlog çekemiyorum. Böyle. Tamam, gelin ilk önce başlayalım vlogumuza o zaman. Evet. Şimdi ben ilk başta ders çalışmakla baş, başlayacağım. Çünkü bu hafta sınav haftası. Belki size farklı günler ama bizim bu haftamız sınav haftamız. Görünüyor ki. Evet, böyle çok rahatım ben zaten. Aa, döverim kalemlik sene. Bir dakika, fotoğraf çekindirtme. Evet. Dolabın kapağı çıktı. Onun da çıktı. Bakın. Evet, açıklıyorum. Hazır mısınız? Mod diyorsunuz. Evet, söylüyorum. Biz taşınıyoruz ve ben okulumdan ayrılacağım yani. Belki iyidir, belki kötüdür. Bilmiyorum. Biraz üzücü mü desem, güzel mi desem bilmiyorum. Neyse, ilk baş o zaman biz vlogumuza geçelim. Hadi geçelim. Evet, şimdi bu her şeyi burnuna sıkıyor biliyor musun? Şimdi ders çalışacağım. Yarın yani pazartesi günü derslerimde şey var. Fen bilimleri ve Türkçe var. Böyle. Bu da yedek defterim. Bu Türk, bu Türkçe. Bu fen bilimleri. Bu da öyle notlarımı, önemli notlar aldığım bir defter. Bakın şey, kuzenlerim ne yaptı bakın. Bu ne ya? Bunlar geçmek üzere. Ama tatlışlar. Neyse. Şöyle şu kalemliğim bu benim. Şunu Sude yaptı kankam. İlk önce dün notlar aldım ama hiç okuyamadım. Çünkü geç saatte aldım. Bura, bu arada ben altıncı sınıfım. Bu benim gerçekten söyleyeyim. Bu benim eski. Merve'nin günlüğü, bunları ifşalamamı istiyorsanız on beğeni kadar beğeni gelecek. Evet.
Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum size. Muçuk. Evet, şöyle not aldım. Şu çok kötü duruyor. Şu notlarım var ve bunlara çalışacağım. Biraz fen bilimleri bu. Türkçesini de şuraya yapacağım. Hadi başlayalım o zaman. Evet, oy, ne oldu lan? Evet, şimdi notlarımı okumaya başlayacağım. Şöyle. Şöyle güzel notlar aldım ya, tatlışlar. O zaman baş- Evet, birazcık ders çalıştım ve yani biraz bir şeyler öğrendiğimi sanıyorum ve şimdi notlarımı bırakacağım ve direkt deftere bakacağım. Annem evi süpürüyor ve kapının dibinde süpürüyor. Yatağımı toplamadım, evet. Bravo bana. Zekiyim canım. Biraz da fen bilimlerinden önemli, yani deftere yazdığımız şeylere bakacağım. Devam edelim. Annem geldi az önce de ondan kapatmak zorunda kaldım. Dolabım çok dağınık değil mi?
Manyak.
Anne kapıyı kapa ya. Ha, say I like you. Güzel. Evet, hani bir yalap şalap bir tekrar ettim en azından. Zaten dün de tekrar etmiştim. Bugün pazar bu arada. Söylemediysem söyleyeyim dedim. Benim bu oda turu vlogum neden mi gelmedi? İlk önce çekecektim. Bunlar çok sinirimi bozuyor. İlk önce çekecektim videoyu. Sonra odada çok fazla eksik olduğunu fark ettim ve oda bitince tamamen çekelim dedim. Ve sonra taşınma fikrimiz geldi. Ve evi falan bulduk. Bugün hatta bir bakacağız kesinlikle. Alma derecemiz var. Dedim ki yeni odamda yeni eşyalarımla, yani eşyalarımın birkaç yeni olacak. Yani tamamen hepsini götürüyorum gibi odamdaki.
Yani yeni odamda güzel bir derli toplu düzenimle size atarım videosunu çekip. Ama biraz uzun sürebilir yani. Hmm, oruç giriyor oraya. Oruçtan sonra bayram. Bayramdan sonra atabilirim videoyu. Çünkü çok yoğun olacağız. O zaman Türkçe tekrarına başlayalım. Böyle. Bunu ben yaptım. Harry Potter'ı izlemedim. Kuzenimin yaptığı şeyi yapmaya çalıştım. Kafam karışmış. dokuz tam iki bölü üç yazmışım. dokuz tam dört bölü beş miydi? Öyle bir şeydi. Fen istasyonundaki. Bu, bu yanlışsa e, şey atın. Like atın. Yanlış yazmışsam like. Eğer doğru yazmışsam abone olun. Ya da ikisini de yapın. Siz bilirsiniz. Zorlamıyorum sizi.
비슷한 걸 걸쳤지만 그때부터 다름. 짠 하고 나타나면 카펫부터 가름. 블랙했다 핑크했다 내 맘대로 바꿈. 네 질투가 문제야.
Arkada Blackpink oynuyor. Bir de en sevdiğim şarkı. Az önce Jisoo geri geldi. O yüzden yaptım. Jisoo'yu seviyorum. Jisoo kalp ben. Jungkook kalp ben. B T S Blackpink severim ben. K-pop seviyorum. Arkada Blackpink oynuyor. Ben nasıl?